Bir yandan Türkiye'nin giderek muhafazakarlaştığını gözlemlerken, inancını özgürce açıklayan insanların artması da gözden kaçmıyor. Ülkemizde ateizm, ateist, deist ve agnostik nüfusun artmasının sebepleri nelerdir? Bu insanlar neler düşünüyor? Son yıllarda İslam ritüellerinin abartılarak ve çarpıtılarak uygulanması, çarşaf ve cübbe kullananların artması, politikacıların daha çok İslami söylemlerde bulunması ve ülkenin en büyük terör örgütü olarak ilan edilen kadronun muhafazakar Müslüman olarak tanınması azımsanmayacak sayıda bir kitleyi tüm bunlara tepki olarak İslam dinini sorgulamaya itiyor. Resmi kayıtlarda yüzde doksan dokuzu Müslümandır denen Türkiye'de toplumdaki gelişmelerden dolayı ateist sayısı hızla artıyor. Özellikle kadrolaşma, hırsızlık, pedofili, tecavüz, mezhepçi politikalar, üniversite ve K P S S sorularının çalınması gibi olayların arkasından dindar insanların çıkması, gençlerin yeni inanç şekillerini araştırmalarına neden oluyor. Bu durum inançları sorgulamanın yaygınlaşmasına ve aile, toplum aracılığıyla öğrenilmiş inancıyla çelişkiye düşen kişilerin çoğalmasına neden oluyor. Müslüman nüfusun çoğunlukta olduğu bir ülkede ateist ya da inançsız olmak. Bugün ülkemizdeki genel kanaat, dinsizliğin ahlaksızlıkla aynı şey olduğu yönünde. Ateiste kötü davranmak Müslümanın borcudur diye yazı yazan köşe yazarları bile var. Birçok insan farklı inancından dolayı hakaret ve tehditlere maruz kalıyor. Fiziksel tacize bile uğruyor. Mesleğinden, işinden kovuluyor. Laik ve demokratik olan Türkiye'de ateist olmak hala İslam dinine hakaret olarak algılanıp tuhaf ve olağanüstü bir durum olarak karşılanabiliyor. Müslümanlık kimliğini bırakmış insanların çoğu ailelerini üzmemek ya da çevresiyle sorun yaşamamak için fikirlerini gizli tutuyor. Fakat inancını rahatlıkla açıklayan ve kabul gören ateistler de çok. iki bin on beş yılında Konda tarafından yapılan araştırmaya göre ülkemizde beş virgül beş milyon ateist, deist ya da agnostik yaşıyor ve sayıları giderek artıyor. Özellikle ateistler Kur'an'ı ve diğer dini kitapları okuyup araştırmış kişiler. Bir kanıya göre Türkiye'de Kur'an'ı okumuş ateist sayısı referans aldıkları kitabı okumuş imanlı Müslümanlardan daha çok. Onlara göre insan düşüncesine ve mantığa ket vuran, gayipten gelen, gökten inen dogmalara ihtiyaç yok. Ateistler insanların aklın ve mantığın yolunda sağduyu ve vicdanlarını dinleyerek doğanın ve evrenin dengesine göre yaşamaları gerektiğini düşünüyor.
Ailesinden veya çevresinden aldığı İslami bilgi ve ritüellerle büyüyen birçok insan, ergenlik çağında ya da üniversite yıllarında öğrendiklerini sorgulamaya ve diğer inançları araştırmaya başlıyor ve öncelikle dünyanın oluşumu ve insanlığın tarihini inceleyen kitaplarını okuyorlar. Arayış içinde olmasalar bile tesadüfen okudukları kitaplar da insanları soru sormaya yönlendiriyor ve bir süre sonra kendilerini Müslüman ya da inançlı olarak tanımlamaktan vazgeçiyorlar. Kitaplar dışında şahsen yaşanan bazı olaylar da inançların sorgulanmasına neden oluyor. Hoşgörü, adalet ve barış dini olduğu söylenen İslam'ın yoğun olarak yaşandığı Türkiye'deki din istismarı üzerinden yapılan baskılar ve toplumdaki yaşam standartları arasındaki farkın çok büyümesi de insanların İslam hakkındaki düşüncelerini etkiliyor. Ateistlerin bir kısmı da Aziz Nesin gibi çok küçük yaşta katı ve yoğun din eğitimi almış, hatta hafız olmuş kişilerden oluşuyor. Özellikle İmam Hatipler günümüzde ateist yetiştirme kurumları oldular. Nasıl olmasın ki? Bu okullarda battaniye insan vücuduna dokunduğu için tahrik eder diyebilen hastalıklı zihniyete sahip hocalar bile var. Peki ateistler ne istiyor? Ahlakın dine bağlı olduğu ve adaletin ulu bir yetkiye bağımlı hale getirildiği yerde en ahlaksız, en adaletsiz, en kepaze şeyler meşrulaştırılabilir ve yerleştirilebilir, der bir filozof. Ateistlerin kitlesel bir amaçları yok. Yani ülkeler yıkılsın, rejimler değişsin gibi projeler geliştirmiyorlar. Genellikle dinlere ve yaratıcıya inanmayan insanların ülkeleri ve insanlık istediği için birkaç şey var. Soyut ve somut kavramını ayırt edemeyen çocuklara din eğitimi verilmesin. Yaş biraz ilerledikçe bu eğitimi alabilirler. Ancak henüz ilkokul çağındaki bir çocuk aldığı din eğitimi ile mitolojik birçok canlıyı hayatında kabul ettiği için sağlıklı bir psikolojiye sahip olmayacaktır. Öğretmen ve aileler yeniliklere açık, sorgulayan nesiller yetiştirsin. Sorgulamak illaki ateist olmak, dinden çıkmak değildir. Zira bir insan sorguladıkça dindarlaşabilir de. Fakat sorgulamak, düşünmek, insanın beynini kullanabilmesinin, toplumların ilerleyebilmesinin de temelidir. Toplumlarda, fikirlerde dayatma olmasın. Herkes özgür iradesiyle hareket edebilsin. Nitekim günümüzde insanların büyük bölümü ateist olduğunu ifade dahi edemiyorlar. Bu nedenle mesleklerinden uzaklaştırılan çok insan var. Peki hani İslam hoşgörülü bir dindi? Hani Müslümanlık insanı sevmeyi gerektirirdi?
Facebook'ta ya da sosyal mecralarda ateist olduğunu ifade ettiği için tutuklanan, görevinden alınan, terfisine engel olunan binlerce insan mahkeme koridorlarında sürünmek zorunda kalıyor. Şimdi de bir dostumuzun nasıl ateist olduğunu dinleyelim. Bakalım onun bu yolculuğu nasıl geçmiş? Bir gece uykusuz kalınca kendime sorduğum soruydu ve kendimce irdeleyerek cevabını bulduğumu düşünüyorum. Hepsi çocukluktan bu yana süren bir gelişme ve ilerleme sayesinde oldu. Daha ufak bir çocuk olduğum zamanlara kadar gittim. Anlatılan, duyduğum, okuduğum, gördüğüm her şeyin arkasında neyin olduğunu merak ettim ve sordum. Araştırdım, inceledim. Doğru ya da yanlış akıl süzgecinden geçirerek bu noktaya geldim. İlk olarak ailemin etkisi vardı olayların başlamasında. Ailem din ile ilgili çok konuşmayan, aşırı derecede dini öğüt vermeyen bir aileydi. İnançlı olanlar da vardı elbet ama dogmalara ve hurafelere kulak asmazlardı. Bilmedikleri şeyler hakkında kulaktan dolma atıp tutmazlardı. Dua ederlerdi. Allah korusun gibi tanımlar kullanırlardı. Ama abartılı bir din anlayışları yoktu. Aynı anda dışarıda bir dünya da vardı ve bir çocuk olarak diğer çocuklardan duyduğum Allah çok kızarmış, annem dedi, cami hocası söyledi, günahmış gibi sözler kafamı allak bullak ediyordu. Nasıl bir Allah'tı ki ailemde farklı yorumlanırken dışarıda farklı yorumlanıyordu. Hep merak ettim. Dedim ya, daha çocuğum. Ne kadar merak etsem de aklım belli bir yere kadar alıyor ve işin içinden çıkamıyorum. Kızdım ve bıraktım araştırmayı. Ergenlik öncesi aklım az çok yettiği zamanlarda öğrenmeye başladım ailemin ve toplumun dinini. Anlatılanlara bakıyorum, sevgi, aşk, iyilik, dürüstlük gibi kavramlar üzerine ilahi bir yaratıcı tarafından koyulmuş güzel kuralların olduğu muhteşem bir din vardı. Ama insanlara bakıyordum, iki yüzlü olmak, sapkınlık, hırsızlık, şerefsizlik, yalan, iftira türü pisliklerle dolu insanlar bu dine tapıyorlardı. Koşulları, ibadetleri, gerekçeleri harfi harfine uygulamaya çalışırlarken, ibadet dışındaki zamanlarında pis birer hayvana dönüşebilenler vardı. Günahı, yasağı çok iyi bilen bu toplum tamamen günahlarla yaşıyordu ve kendisi gibi olmayanı sürekli eleştiriyordu. Tam bir tezat içindeydi inanç ve insan doğası.
Okulda verilen eğitimde Türklerin Müslümanlığı seçmesi anlatılırken, tarihi kaynaklarda halifelerin katliamla dini yaydıklarını öğreniyordum. Geçmiş olsun, eğitim olsun, sosyal ortam olsun, sosyokültürel seviye olsun, hep bir ağızdan bir şeyler ters diye bağırıyorlardı. Aklıma takılan soruları kime açsam, günah deme öyle. Allah bilir sen mi bileceksin? Konuşup da günaha girmeyelim. Sen denileni yap gibi basiretsiz ve korkak tepkilerle karşılaşıyordum. Nereden öğrendim bilmiyorum ama içimde insan boyun eğmez gibi bir düşünce hakimdi. Sonra bu Allah'tan da korkmadığımı ve diğer insanların aksine sorup araştırabildiğimi fark ettim. Ben insandım. Zeki ve gelişmiş bir canlıydım ve her şeyin bir amacı olmalıydı. Beynimi kullanmalıydım. Kullandım da. Bu noktaya kadar gelmemde onlardan farklı olmamdaki sebep ne zekamın üstünlüğü ne de inanılmaz bir beynimin olmasıydı. Tek neden aile içinde korkak, güvensiz, biat eden bir birey olarak yetiştirecek, dini dogmalaştırarak anlatıp da insan gibi sorgulama hakkımı elimden almayan bir aileye sahip olmamdı. Ergenlik zamanlarımda artık insanların yaşadığı İslam denen dinin benim için bir geçerliliği kalmamıştı. Dışarıdan inanan insanları izledikçe daha fazla tiksinmeye ve daha da aydınlanmaya başlamıştım. Komşusunun karısının götüne baktıktan sonra ufacık çocuklara tecavüz eden insanlar görüyordum hep. Hırsızın, arsızın, yalancının, sapığın bol olduğu bir toplumdu yaşadığım kurak şehirde gözlemlediğim insanlar. Ve dini tüm bu yaptıklarına bir maske olarak kullanıyorlardı. Ama içimde bir sıkıntım da vardı. İçten içe yok olma düşüncesi beni korkutuyordu. Aciz kalmıştım zaman ve ölüm konusunda. Bir yanda Anadolu medeniyetleri, dinler tarihi gibi konuları öğrenmeye çabalarken, diğer yanda içimdeki sonsuza kadar var olmalıyım, ben özelim, ben farklıyım düşüncesi hızla yayılıyordu. Biyolojik olarak diğer canlılardan bir farkım olmadığını bilsem de, egolarım sen üstünsün, sen eşrefi mahluksun demeye başlamıştı. Tabii o dönemler hala az da olsa Allah'a ve İslam'a inanıyordum. Bu aşamada toplumdan aldığım günah, yasak gibi kavramlar ve kader kavramı çelişmeye başladı. Eğer kaderimde sorgulamak varsa diye daha da üstüne gittim işin. Lisedeydim. Sosyal çevrem ve yaşamım o inançlı insanların yasak olarak adlandırdığı ve kızdıkları şeyler üzerine kuruluydu. Güle oynaya arkadaşlarımla neşeli ve mutlu günler geçirirdim.
Bana kızdıklarını gösterseler de bu hayat onların ulaşmak istediği ama korku ve dogmaları nedeniyle sadece hevesle izledikleri bir süreçti. Arada tadına bakıp kaçarlardı ve hiç olmamış gibi davranarak saklanırlardı. Ama ben güzel bir hayat yaşıyordum. Mutluydum ve zaman geçiyordu. Zaman onlar için de geçiyordu. Ve onlar o zamanda yaşanması gereken şeyleri yaşayamadan kin ve nefretle büyüyorlardı. Çevrem değiştikçe birçok insanla karşılaştım. Bu insanlar doğru ve dürüst yaşayan ama inanmayan insanlardı. Çalmıyor, yalan söylemiyor, iftira atmıyor, başkasının olana haset beslemiyor, öldürmüyor, nefret ve kinle ayrımcılık yapmıyorlardı. Tek kötü yanları Allah'a inanmıyorlardı. Bu ateistler, Müslümanların peygamberde dediği vasıfları taşırken sadece insan temelli yakıştırmaları kabul ediyorlardı. İnsan onuru, insanlık, insan ahlakı gibi evrensel güzel değerleri savunuyorlardı. Bu insanlar benim sevdiğim hayat tarzını yaşarken, olması gerektiğini düşündüğüm değerlere göre hayat sürerken ve ben o insanlarla mutluyken diğer yobazlar topluluğu bu insanları yok etmeye uğraşıyordu. Yine de bir tanrı, din inancını reddetmek kolay değildir. Uzun bir süre ister. Ben de o zamanlarda hala Müslümandım. Kur'an'ı elime alıp incelediğimde, hakkında araştırma yaptığımda tek istediğim hatalı olmak, yanılıyor olmaktı. Tamamen yalan üzerine kurulu bir hayatımın olmasından daha kötüsü, milyarlarca insanın boşa yaşamasıydı. Ama bir de yok olmak vardı. Yıllarca araştırdım. Hala da devam ederim. Vakit buldukça din adamlarını dinlerim, Kur'an okurum, incelerim. Artık Kur'an'ın ya da İslam'ın doğru olması gibi bir beklentim kalmadı. Öğrendikçe soğudum ve uzaklaştım. Dine bakış açım değişti. Ve şu vakitten sonra peygamber gelse de dese ki, al bu Kur'an'a harfi harfine uy, ne derse yap. İnanın ki yapamam. Midem el vermez. Ahlakım kabul etmez. Fark ettiğim şeyleri uzun uzadıya yazmaya gerek yok. Dinde olan anlamsız şeyleri irdelemeye de gerek yok. Kimsenin benim yazımdan etkilenip doğru bulması gibi Müslümanca bir beyin yapım da yok. Merak eden zaten araştırır ve keşfeder. Zorla gerçeği insan beynine sokarsan, o gerçek de din gibi bir virüse dönüşerek zihni hasta eder. Merak eden kendi keşfetmeli ve kendi o olgunluğa erişmeli. Ve elbette genel olarak dinlerden soğumadan önce İslam'dan soğumaya başladım.
İslam'la yönetilen toplumlar, İslam tarihi, Müslümanların dünyadaki konumu, cehalet, kötülük ve bunun gibi etmenler beni İslam'dan soğuttu. Şu an gerçek anlamda sevdiğim ve saydığım Hazreti Muhammed'den nefret ediyordum. Tabii o dönemler gençlik cehaleti. Araştırmadım ve saf nefretle doldum ona karşı. Yobazların Atatürk nefreti gibi cahil bir nefretim vardı ona. O sırada İsa göz kırpıyordu. Hristiyanlık vardı diğer yanda. İncil, Kur'an'a göre daha insaflı, daha iyi ve sevgi doluydu. Peygamberi daha sevecen, daha insaniydi. Gerçi Allah'ın oğlu diyorlardı ama daha kabul edilebilirdi. Oturduğum şehirdeki eski kiliseye gittim. İbadetlerini izledim. Konuşma tarzlarına baktım. Arap tarzı secde etmekten daha kabul edilebilirdi modern hayat için. Daha insancaydı ve gelişmişti. Kuralları ise modernize edilmişti. Bir yanda kulağımdaki şirk koşan kafirler tanımı varken haliyle kuşku ile bakıyordum. Temelde daha kabul edilebilir olsa da Allah'ın oğlu tanımı beni hep uzak tuttu bu dinden. Allah nasıl olur da bir gezegende yaşayan bir türden evlat getirebilir ki? Tabi Tanrı'nın oğlu mecazi bir tanım ki, fakat bunun mecazi olması da bir şey değiştirmez. Eğer tanrılar mecazi konuşuyorlarsa bu onların insanoğluyla iletişime girmekteki en büyük hataları olur. Çünkü toplumların bir bölümü bugün İslam dünyasında olduğu gibi yazanı anlayacak, bir bölümü mecazdan binlerce anlam çıkaracak ve bölünme, parçalanma, doğal olarak da kaos ortamı oluşacaktı. En genelde de tüm dinler, insanoğlunun dinlerden önce yarattığı mitleri geliştirerek ve zamanının toplum kurallarını iyileştirme çabasıyla oluşmuştu. Haliyle aradığım şeyin inanç değil de gerçek olduğunu anlamam fazla sürmedi. Kendimce birçok cevap da buldum. Hali hazırda kendi ufak dünyamda dahi cevap bulamadığım birçok soru var. Ama bunların cevaplarını kutsal bir kitap ya da ilahi bir kural koyucuda aramıyorum artık. Bir gün yok olacağımı kabullendim. Temel taşı atom olan her canlı gibi sonuna kadar var olmayacağımı biliyorum. Bilincin geçici olduğunu idrak ettim. Fakat bu süreç benim için tam tamamlanmadı. Ve ölene kadar da tamamlanmayacağını biliyorum artık. Şu an içinde bulunduğum durumda din ile ilgili kimseye tavsiyeler vermiyorum. İsteyen gerçeği arar. İsteyen gerçek olarak kabul ettiğini adar kendini. Sınırlarımın içerisindeyim. Ahlaklı, onurlu, dürüst olmayı amaçlıyorum. Kimsenin yolunu değiştirmek istemiyorum. Anlayamayacak kişilerle tartışmak ve onlara bir şeyleri kabul ettirmek istemiyorum. Kendi sınırlarım içerisinde istediğim gibi yaşıyorum. Ama kusura bakmasınlar. Kimseye şu kısa hayatta benim kontrolümü alması için taviz vermem. O sınırı geçirmem.
Elbette içinde yaşadığım toplumun ve insanlığın daha iyi konuma gelmesini isterim. Daha açık fikirli ve gelişmiş olmasını isterim. Kısa hayatlarını daha mutlu ve eksiksiz yaşamasını isterim. Fakat bu, insanların kendi vermesi gereken bir karar. Toplum bireyi, birey de toplumu etkiler. Etkilemek zorundadır. Ne kadar kaçsam da bu tarz insanlarla yolumun kesişmesi kaçınılmaz. Saygı ve hoşgörü ile üstesinden gelebildiğim kadar gelirim. İnsan topluma bağlı bir hayvandır. İhtiyaç duyar ve toplumu meydana getirir. Bakkalım, patronum, öğretmenim ve bir dolu iletişimde olduğum inançlı insanlar oldu. Ve olacak da. En basiti evlendiğim kişi de inançlı sayılabilecek bir insan. Şu an bana saygı duyuyor. Ara sıra kızdırsam da ben de ona saygı duyuyorum. Birçok konuda bağnaz ve yobaz değil. İleride çocuğum olursa nasıl sıkıntı yaşarım bilmiyorum. Ve korkuyorum açıkçası. Hastalıklı bir topluma taze et sağlamaktan korkuyorum. Yobaz ve bağnaz bir fert oluşturmaktan korkuyorum. Gerçekleri bilmeyecek ve hatta daha korkuncu kabul edemeyecek bir birey olmasından korkuyorum. Birey olamayıp kul olmasından korkuyorum. Kendi kararına saygı duymam gerektiğini de biliyorum. Ama ağacı yaşken eğmeyi ve beynini öldürmeyi amaçlayan toplumda nasıl kendi kararını verebilir, ne kadar objektif olabilir, hepsi bilinmezlik. Aile içinde kendi kararını verene kadar bekle diyen babanın yanı sıra, namaz kıl diyen anne, günah diyen arkadaş, Kur'an oku diyen dede gibi unsurlar varken, nasıl zehirlenmeden çıkar o süreçten? Dinle ilgili tek kaygım bu oldu artık. Toplumun insanın gelişmesine ket vurması ve zihinsel gelişimin önüne geçmesi. Ben şanslıydım. Şartlar uydu. Şu anki zihniyet çevremde bu kadar yoğun değildi. Ama gelecek için endişe ediyorum. Eskiden de insanlar dindardı. Ama inançsızlara karşı saygıları kısmen de olsa vardı. Artık öyle değil. Artık tek amaçları yok etmek ve onların yaşadığı mutsuz hayatı bizlere de dayatmaya çalışmak. Fakat bilmiyorlar ki baskının olduğu yerde egemen inanç kısa sürede kaybolur.